Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şöyle bir yeşil mercimek çorbası yapacağım. Şöyle kesme karışık. Biraz salçam var, bir baş kuru soğanım var. Şöyle dört malzemeden oluşan çok güzel bir, çok lezzetli bir çorba. Şimdi yapım aşamasına başlıyorum. Yağımı ilave ettim tencereme. Ee, e, kızdırdım bunu. Şimdi kuru soğanlarımı, bunları kavuruyoruz arkadaşlar. Sonrasında domatesi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi salçamı ilave ettim, kavurdum. Kokusu çıkana kadar. Sonrasında mercimeklerimi ilave ediyorum. Bu kavruldu arkadaşlar. Sonra pul biberimi ilave ediyorum. Karabiber biraz ilave ediyorum. Biraz tuz serpiştiriyorum. Bir tatlı kaşığı. Şimdi suyunu ilave edeceğim arkadaşlar. Eriştesini bu pişmeye yakın koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki su bardağı sıcak suyumu ilave ettim. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Ocağımın altını açıyorum. Orta ateşli. Evet arkadaşlar, bu on beş dakika pişti. Şimdi e, şimdi eriştesini ilave ettim arkadaşlar. Bir on beş yirmi dakikada bu pişecek. Sonrasında kapatacağım inşallah. Evet arkadaşlar, kesme çorbamız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.